Ne yazık ki şu asır dediğimiz, şu asır, işte 20. asır kapanmak üzere. 2000 yılına girdik mi 20. asır kelimesi tarihlerde kalacak. Biz ne söyleyeceğiz siz söyleyin? 21. asır diyeceğiz. Daha 2 sene var. Şu asırda görüyorsunuz, maalesef üzülerek ifade ediyorum, yeryüzünde eşyaya, maddeye, arabaya, otomobile gösterilen rağbet insana gösteriliyor mu, gösterilmiyor mu? Gösterilmiyor. İşte geçenlerde gördüğünüz bir takım çılgınlar, sapkınlar, azgınlar, deliler, para tarikatı diye, para tarikatı, aman ya Rabbi, tarikatın parası olur mu ya? Para tarikatı diye bir tarikat kurmuşlar, şirket olmuşlar. Başlarına da bir namussuz, efendim fıldır fıldır gözleri cin gibi ifrit bir herifi geçirmişler. Altında 85 milyarlık araba. Yani dolandırıcılığın, ahlaksızlığın, şerefsizliğin, eşya üzerindeki şu tahakkümün ve insanların tepesinde zevk-i sefa sürmenin hallerini görüyor musunuz? 85 milyar araba. Fesubhanallah. Eşyaya insandan daha fazla fiyat biçiyorlar ve önem veriyorlar. Bu korkunç bir hadisedir. İnsan. Ve yine üzülerek söyleyelim ki, Müslüman bir millet olan bizim milletimiz şöyle veya böyle Müslümandır elhamdülillah. Aksini söylemek mümkün değil. Müslüman bir milletiz. Ama milletler içinde insan haklarının en çok çiğnendiği ülkelerin başında Türkiye geliyor mu gelmiyor mu? Hem de ne biçim geliyor. Düşünün, 20. asır kapanacak, 21. asrın eşiğindeyiz. Hala Türkiye'de insan hakları, insan hakları, insan hakları. Bu kelimeler çoktan çözülmeliydi. Şimdi konuşulur muydu? Korkunç bir hadise. Hala Türkiye'de insanlar inandıkları gibi yaşayamıyorlar. Hala şu memlekette insanlar inandıkları, iman ettikleri gibi örtünemiyorlar, okuyamıyorlar, çalışamıyorlar, insan gibi maaş alamıyorlar, ücret alamıyorlar, enflasyonun altında inim inim inliyor, insan hakları namına bir şey yok, et alamıyor, süt alamıyor, çoluğunu çocuğunu istediği gibi ayarlayamıyor, besleyemiyor, süsleyemiyor, bayram yapamıyor, kan ağlıyor, can ağlıyor. Hani insan? 550 tane milletvekili var, hangi milletin vekili olduğu belli değil. Hangi milleti temsil ettikleri vallahi belli değil. Sübhanallah. Zavallı memleket. İnsan haklarını hala konuşuyor. Ama bütün bunların sebebi işte İslam'ın anlaşılmamasıdır. İslam Türkiye'de anlaşılmamıştır. İslam dünyada şu anda yeni yeni anlaşılmaya, parlamaya, patlamaya başlamıştır. Allah İslam'ın temelini, esasını, mayasını, kökenini şu gördüğünüz kitaba bağlamış. Bu kitabın adı nedir siz söyleyin? El-Kur'anül Kerim. Keremlerle, kerametlerle dopdolu bir kitap. Kerim. Kerim kerametten geliyor. Keramet. Her şeyi keramet Kur'an'ı.